Bitcoin bugün 52 bin doların biraz üzerini gördükten sonra öğlen saatlerinden hemen sonra, hatta akşamüstüne yakın bir anda düşmeye başladı ve %10 kadar değer kaybetti. Bakıyorum yorumcular, birçok kişi neden oluyor bu bilmiyoruz, anlamıyoruz, bir anda ne oldu diyorlar ama piyasanın genel bir kuralı var. Beklentiler satın alınıyor, gerçekleşmeler satılıyor. Bu hiçbir yerde değişmiyor. Beklenti neydi? El Salvador'un milli parası olarak ya da resmi para birimi olarak Bitcoin'e geçişiydi. Peki ne oldu bugün? İşte bugün onların saatiyle saat 15'te El Salvador kendi milli parası yanında bir de Bitcoin'i resmi para birimi olarak kullanmaya başlayacak. Dolayısıyla resmi anlamda kullanılacak. Bunun piyasaları tedirgin ettiği çok açık. Ne olacağı bilinmiyor. Bir test merkezi gibi görülüyor. Bugün ciddi miktarda artışın sebeplerinden bir tanesi işte El Salvador hükümeti yaklaşık 200 tane noktaya ATM makinesi koydu ve bunların hepsini doldurmak için de yaklaşık piyasalardan 400 Bitcoin 20 milyon dolar civarında bir alım gerçekleştirdi. Bu fiyatları yukarıya doğru çekti. Şimdi çok ciddi bir tedirginlik var. Ne olacağı bilinmiyor. Bu bir test. O nedenle herkes temkinli davranmaya çalışıyor. Satışın sebebi bu sevgili arkadaşlar. Çok şey söylenebilir ama genelde beklentiler satın alınıyor, gerçekleşmeler satılıyor.